Bugün dünyadaki petrol üretiminin %65'i Müslümanlarda ama Endonezya Cumhurbaşkanı'nın sarayını İsrail aydınlatıyor. Afrika'daki Müslüman ülkeler kauçuk üretiminin %70'ine sahip ama Suudi Arabistan askerlerinin giydiği kurşun geçirmez yelekler İsrail'den. Türkiye dünyanın en büyük kiremit üreticilerinden biri ama Dubai'deki Palmiye Adası'nın kiremitlerini İsrail yolluyor. İran'ın devlet bütçesi 100 milyar dolardan daha fazla ama bilgisayar sistemleri İsrail'e bağlı. Savunma sanayinde atılım üstüne atılım yaptık ama Müslüman ülkelere İsrail kadar silah satamadık. Tüm bunları göz önünde bulundurursak Netanyahu'nun tehdidini anlayabiliriz. Netanyahu Arap liderlere iktidarınız için sessiz kalın ve Hamas'a karşı taahhüdünüzü unutmayın demişti. Araplar İsrail'e ne gibi sözler verdi bilmiyoruz. Ama bir aydır devam eden soykırıma karşı ya büyükelçilerini çağırdılar ya da diplomatik ilişkilerini askıya aldılar. Hiçbiri İsrail'e karşı coğrafi avantajını kullanıp hava, kara ve deniz sahasını kapatamadı. İçinde bulunduğumuz bu durum bize şunu anlatıyor. Müslüman ülkeler İstanbul'dan daha az nüfusa sahip İsrail'de olduğu gibi birbirine kenetlenemezse bir gün Endonezya Cumhurbaşkanı'nın sarayı Gazze gibi karanlığa gömülebilir, Dubai'nin Palmiye Adası Gazze gibi haritadan silinebilir ve Müslümanlar Gazze'li siviller gibi savunmasız kalabilir.